İmkansız gibi gelse de Kıbrıs'la Türkiye arasında bir köprü yapılması teorik olarak pek de imkansız değil. Bu fikri ilk defa Sevil Nuriyeva İsmailov Temmuz 2019'daki yazısında kaleme almıştı. İsmailov, Kırım'la Rusya arasında yapılan köprüyü örnek göstererek böyle bir köprünün Kıbrıs ve Türkiye arasında da olabileceği fikrini ortaya atmıştır. KKTC ve Türkiye arasındaki en kısa mesafe yaklaşık 71 kilometredir. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nün 2164 metre olduğunu göz önünde bulundurursak, bu gerçekten imkansız gibi duruyor olabilir. Fakat dünyada aynı amaçla yapılmış olmasa da uzun köprüler mevcut. Çin'de inşa edilen dünyanın en uzun demiryolu köprüsü olan Danyang-Kusan Grand Köprüsü 164 kilometre uzunluğuyla Guinness Dünya Rekorunu elinde bulundurmaktadır. Yapımına 2006 tarihinde başlanan köprü, Haziran 2011 tarihinde hizmete açılmıştır. 8,5 milyar dolara mal olan köprü, Pekin-Şangay hattını birleştirmektedir. Ancak bu bir demiryolu köprüsüdür. Otomobil ve diğer araçlar için dünyanın en uzun köprüsü yine Çin'de bulunan Qingdao Haiyuan Köprüsü'dür. Uzunluğu yaklaşık 43 kilometre olan bu köprü 2011 yılı itibariyle dünyanın en uzun köprüsü olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi. 4 yıl gibi rekor bir sürede tamamlanan 35 metre genişliğindeki köprü 1,5 milyar dolara mal olmuştur. İki ayrı işçi grubunun inşa ettiği tam 5000 ayaklı bu köprü Londra'daki ünlü Tower Bridge'den 174 kat uzundur. Köprü aynı zamanda ABD'nin Louisiana eyaletindeki 38,4 kilometre uzunluğundaki Lake Pontchartrain geçidinin de rekorunu elinden almıştır. İnşaatında 65 Eyfel Kulesi yapmaya yetecek miktarda, yani toplam 450 bin ton çelik kullanılmıştır. 2,3 milyon metreküp betonun döküldüğü köprü, 8 büyüklüğündeki depremlere, tayfunlara ve 300 bin tonluk bir geminin çarpmasına direnecek sağlamlıkta inşa edilmiştir. Ama bu köprü en derin noktası 115 metre olan Sarı Deniz'in üzerindedir. Peki ya Kıbrıs'la Türkiye arasında bir köprü projesi yapılacak olsa? Öncelikle Kıbrıs'a kadar olan deniz bölgesinin tam derinliği resmi olarak belirtilmemiş olsa da Türkiye-Kıbrıs boru hattı projesi en yakın noktadan yapılmış olmasına rağmen hat 250 kilometrede asılı durmaktadır. Yani 250 kilometreden daha derin olduğu bilinmektedir. Ayrıca Kıbrıs'la Türkiye arasındaki deniz mesafesi 71 kilometredir. Anlaşılacağı üzere zor ama imkansız olmayan bu köprünün maliyeti biraz önce bahsettiğimiz köprülerden çok daha fazla olacaktır. Gerek uzunluğu gerekse daha hiç denenmeye cesaret edilememiş bu proje gerçeğe dönüşemeyecek kadar büyük ve riskli olarak görünüyor.